Kolay gelsin anneciğim. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim bir tanem. Ne yapıyorum bugün? Hava çok güzel. Bahçeye kendimi attım. Mısırları temizliyorum.
Ya çok iyi yapıyorsun canım benim.
Arkadaşlar kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız bugün çok iyiyiz. Hava çok güzel. Aynen bir yaz havası var gibi. Ne yapalım bugün dedik. Bugün mısırlarımızı çekelim, bir tarafta artık bitiyor. Sonbahar biliyorsunuz. İçinde kuruyanları topluyorum kendimle kızım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Gösterebilirsin arkadaşlarımıza. Bu şekil. Kuruyanları da topluyorum yani. Ama onlar patlama mısırı.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ben böyle biraz canlar nasıl gidiyor? Bize soracak olursanız fırsat buldukça gördüğünüz gibi bahçeye atıyoruz. Bir tarafta bitiriyoruz, bir tarafta yeni sezon yapacağız. Çünkü ıspanak falan ekeceğim, kıvırcık ekeceğim, maydanoz ekeceğim.
Evet.
Yer açmam lazım. Kuruyanları topluyorum artık.
<laughs> Boşuna yer kaplamasın diyorsun anneciğim.
Gördüğünüz gibi. Aynen kızım, sen biraz çek, tamam mı yavrum?
Tamam canım benim.
Ben biraz böyle iş yapayım yani. İyi seyirler canlar, siz izleyin bakayım. Şöyle. Sonra bunları hepsini dışarı atacağım tabii.
Evet.
Fasulye ne zaten ya? Yorulunca mola vereceğim tabii.
Tabii canım, hemen hepsi nasıl olsun?
Yani.
Ama hızlı ilerliyorsun anneciğim.
Evet, ne yapayım, tek başıma olunca.
<laughs>
<laughs> Tek başıma olunca mecbur yapıyorum. Hafta sonunda beklemedim. Baban gelirdi ama dedim ben toplayayım en iyisi. Yağmur yağar bir şey olur.
Evet.
Bazen aralarında kuru fasulye falan da çıkınca alacağım böyle.
Hmm.
Şimdi temizleyeyim de en azından. Nasıl? Mısır gözümü çarpınca mısırı da alıyorum yani.
Evet.
Ama gerçekten iyi. Çok canlarım, göründüğü gibi değil. Gerçekten çok zor yani.
Ya bir de anneciğim yağmur yağdı ya, herhalde toprak ıslanınca daha zor oluyor, ağırlaşıyormuş toprak.
Ağırlaştı ağırlaştı aynen. Ama kuruyunca da zor olacak çünkü bu defa çekemeyeceğim yani. Anladın mı kızım?
Evet.
Öyle. Kendimi. Aa, ben şu kabağımı bir alayım kızım ya. Bak.
Tamam canım. Kocaman olmuş gerçekten.
Bunu geçen kesmiştim. Şöyle. Sonra hepsini atacağım. Şuradan bir keserim alayım bir dakika.
Arkadaşlar tam bir yaz güneşi var gerçekten.
Evet ya, gerçekten çok güzel bir hava var.
Bakın şöyle canlar.
Onu çok sevmedim zaten.
Ben devam edeyim kızım, sen çek tamam mı yavrum?
Tamam anneciğim.
Toprakla geliyor ya.
Tabii canım yani.
Bir daha böyle çok ekmeyeceğim ama.
Pişman mı oldun yani?
Evet ya. İnsan sonra böyle topluyorsun güzel ama sonradan çok zorlanıyorsun böyle.
Evet.
Şöyle kurumuşlar artık ya. Bak bunlar böyle renkli renkli. Çok güzel.
Çok da güzel duruyor gerçekten.
Şöyle.
Dur anneciğim bir saniye.
Görüyor musun kızım? Çok güzeller.
Evet.
Şöyle.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Renkli renkli. Çok güzel bir. Mis gibi taze taze. Patlatırız böyle. Kuruturum ben onu güzelce.
Kışın da çok güzel olur gerçekten.
Evet. İşte böyle. Emek verince güzel oluyor.
<laughs> Aynen öyle anneciğim.
Ay.
<laughs>
Çıkmıyor kız. Ay. Ay canlarım vallahi zor iş. Allah yardım etsin.
Gerçekten bayağı zor.
Ay çok şükür. Çok kötü.
Ay toprak kokusu buraya kadar geldi anneciğim. Gerçekten.
Kabak burada var.
O zaman anneciğim sen devam et.
Aynen kızım ya. Ben sonra görüşürüz o zaman.
Biz şey yapalım, şu kabağı da çekeyim. Aynen öyle. Ay anneciğim bayağı temizlemişsin.
Evet kızım, ben de mahvoldum ama.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Bunlar kabak şeyleri.
O kadar temiz yapmışsın ki gerçekten çok az kalmış.
Az kaldı ama ben de bittim ya. Bırakacağım sana.
Enerjin bitti değil mi?
Vallahi çok yoruldum ya. Enerjim düştü.
Ama herhalde çok köklenmişler anneciğim ya.
Çok köklenmiş, çıkmıyor. Felaket olmuş.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Gelin biraz. Konuşacağım.
<laughs> Anne nefes nefese kaldın ya.
Kabakları da çekiyorum ya. Artık kabaksız olmaz ya.
Değil mi?
Evet. Aa, gördüğün gibi.
Aa, canlı canlı.
Yemekli kabak.
Şöyle hemen yaklaştıralım.
Da olmaz ya. Sinirlenince hepsini çekti.
<laughs>
Ay. Şu indirin de.
Bakın arkadaşlar.
Ah. Çok öldüm ya.
Çok da güzel olmuş.
Vallahi çok zor ya. Mahvetti beni.
Gerçekten anneciğim bayağı iyi yaptın ya.
Çok bir de köklenmiş. Bir de köklenmiş biliyor musun? O yüzden çekilmiyor da yani.
Evet. İnsanı zorluyor işte annem ya.
Zorluyor anne.
Bakın şöyle.
Nasıl dışarı taşıyacağım onu düşünüyorum.
O da ayrı anneciğim gerçekten.
Daha zor bir şey arkada yani. Bunun bahçeden çıkarması mesele.
Taşımak falan sıkıntı olacak.
Nasıl? Ay bir daha seneye asla.
<laughs>
Böyle çok ekmeyeceğim. Bir tane kabak daha koparttım.
Evet, çok güzel görünüyor anneciğim o da.
Büyümüş. Artık kabaklarını da topluyorum ya. Gerek yok yani. Dallarını da çekip atacağım yani. Daha artık bu saatten sonra olmaz zaten kızım.
Değil mi anneciğim?
Aynen ya. Boş boş. Bir daha girmeyeyim buraya. Hava iyiyken de topluyorum yani.
Evet.
Bak zaten kabaklar hep geliyor.
Dolandığı için direkt onlar da geliyor zaten.
Evet onlar da geliyor o yüzden. Yani. Yürüyemiyorum.
<laughs> O kadar biteyim diyorsun anne.
O kadar bittim yani. Anlatamam yani. Artık küçük küçük ne varsa alıyorum ya.
Evet artık zaten anne doldu süresi ya.
Aynen. Şöyle. Şunlardan alayım kızım.
Ey maşallah.
Gerçekten bu kadar olur arkadaşlar.
Bayağı bir de ot çıkmış. Otları temizleyelim tamam. Kızım bir. Gerçekten bir köklenmişler akıllara zarar ya. Şunu keserlerle çıkartacağım artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben temizleyeyim, en son halini gösteririm, olur mu?
Tamam anneciğim, tamam. Anneciğim bitirdin mi?
Bitirdim ama kızım ben de bittim ya. Mahvoldum yani, anlatamam sana.
Ay bir tane yani ne kadar süredir uğraşıyorsun gerçekten.
Ya akşam ettim ya. Vallahi akşam ettim.
Bakın arkadaşlar.
Her tarafı tertemiz yaptım. Şu köşeye bak, özellikle şu köşeyi görüyor musun? Ne kadar ot çıktı.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Tertemiz oldu ama ben de bittim, mahvoldum. Şura kaldı, orayı da bitireceğim.
Ben bir de anneciğim şurada topladıklarımızı da göstereyim.
Evet, çıkanlar son ürünlerimiz işte. Böyle.
Arkadaşlar bunlar böyle.
Mısırlar öyle. Bayağı var, daha ayıklayacağım onları da. Fırsat bulamadım.
Bunlar da aynı.
Kabaklar iyi çıktı ya, kabaklar.
Kabaklar gerçekten bayağı çıkmış.
Bayağı çıktı yani. Böyle. Bu yıl bitti yani. Sezonu kapattık, kabak sezonunu.
Evet, kabak sezonu gerçekten bitti. Anneciğim o zaman videomuzu sonlandıralım.
Aynen kızım ya. Gerçekten tükendim yani. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.